Zonguldak Havalimanı'ndan Corendon uçuşları tekrar başlıyor. Zonguldak, Bartın ve Karabük ile özellikle Almanya başta olmak üzere yurt dışında yaşayan bölge insanına hitap eden Zonguldak Havalimanı, 2023 yılında da yurt dışı uçuşlarına devam ediyor. Zonguldak Havalimanı, dün iç hatlarda haftada 2 gün olan uçuş sayısını 5 güne çıkarttığını açıklamıştı. Bugün ise Corendon Hava Yolları'nın 3 Nisan'dan itibaren dış hatlarda Almanya-Zonguldak arası seferlerine başlayacağı duyuruldu. Corendon Hava Yolları, 3 Nisan ile 1 Mayıs tarihleri arasında haftada sadece tek sefer yapacak. 5 Mayıs'tan sonra ise haftada 2 sefer Zonguldak-Düsseldorf yapacak olan Hava Yolları şirketi ayrıca 22 Haziran ile 9 Eylül tarihleri arasında haftada 2 kez Zonguldak-Köln seferlerine başlayacak. Detaylı sefer bilgileri. 3 Nisan ile 1 Mayıs arasında haftada sadece bir kez pazartesi günleri uçuş gerçekleştirilecek, haftada bir sefer. 5 Mayıs tarihinden itibaren Zonguldak-Düsseldorf arasında haftada iki kez pazartesi ve cuma günleri uçuş gerçekleştirilecek. Haftada iki sefer. 22 Haziran 9 Eylül tarihleri arasında Zonguldak-Köln arasında haftada iki kez perşembe ve cumartesi olmak üzere uçuşlar gerçekleştirilecek. Haftada iki sefer.